Ve oteldeki müşteri lobide oturuyordu. Yanında kız arkadaşı da vardı. Başka bir erkeğe "Kız arkadaşıma neden baktın" dedi. İşte o andan sonra da kıyamet koptu. Lobide mermiler havada uçuştu.
"Kız arkadaşıma neden baktın" dedi, tansiyon yükseldi ve silahlar çekildi. İki grup otelin lobisinde çatıştı. Şüpheliler silahlı kavganın ardından koşarak olay yerinden kaçtı. Otel çalışanları polise haber verdi. Ekipler olaya karışan 5 şüpheliyi yakaladı. Yakalanan zanlıların suç makinesi oldukları ortaya çıktı. Farklı olaylardan suç dosyaları kabarıktı. Gözaltına alınan saldırganlar hastanede sağlık kontrolünden geçirilerek emniyete götürüldü. İfadeleri alındıktan sonra haklarında adli işlem yapılan şüpheliler savcılık talimatıyla serbest kaldı.